Tarafta böyle. Evet.
Düşmana bir gerek yok, boynumu iplere ben dolamışım. Yürüyorum üzerine kaderin.
Can, daha dur o kanatsız meleğini oynatacağım.
Elma al.
Oy, tipsiz.
Ha, tavuk yersen tavuk. Ben tavuk yemeyeceğim.
Günaydın. Şimdi ders çalışmaya kafeye gidiyorum. Ama nereye gideceğim tam olarak bilmiyorum şu an. Fakat gideceğim. Kütüphane çok çok doluymuş. Ondan dolayı ben dedim ki kafeye gideyim. F S M'ye giderim ya. Evet, F S M'ye giderim. Şimdi otobüse falan metroya bineceğim. Öf, inşallah otobüs kaçırmam ha. Yemin ederim kaçırmamam lazım otobüsü. Sivilcelerim gene mi arttı benim ya? Öf ya, öf. Her yer. Şu sivilcelerime bakın ya. Resmen bitki düştü. Ama bu bitki sürekli düşüyor biliyor musunuz? Bak sürekli ben ben bunu bu kadar uzama dedim. Bu gitti uzadı. Yani bakar mısın? Eyvah kırıldı bu. Ben, ben hemen şunu halledeyim. Merhaba. Ee, bugün bugün ne yapıyoruz? Bugün ne yapacağımızı bilmiyorum ama tek bileceğim şey bugün ders çalışacağız. Ee, ajandamı dolduruyordum. Dershaneden çıktım. Birkaç bir şeyler yedim. Ne yedim? Simit ve ayran yedim. Benim gerçekten simit ve ayranı ben bu kadar çok sevmiyordum orada, biliyor musunuz? Beni ablam çok alıştırdı. Ablamın düğün hazırlığında sürekli çarşıdaydık ve sürekli simit ayran yiyorduk ve aşırı güzeldi. Ben şahsen okeyim. Burada da çok güzel simit yapan bir yer keşfettim. Yani keşfettim demeyeyim. Önünden geçiyordum.
Tadına baktım. Aldım. Beğendim. Yani bu şekilde. Şimdi ben hemen ajandamı dolduracağım. Ondan sonra bugün yapmam gereken şeyler var. Ödevlerim var. Ee, ödevlerimi halletmem gerekiyor. Çünkü ertelersem, ertelersem, ertelersem bu benim için asla hiç iyi olmaz. Arada ben size gene e, durum güncellemesi yaparım. Tamam mı? Dikkat edin kendinize. Tuvalete geldim şimdi. Hemen işimi halledip derse geri döneceğim.